Bir bebekte sakatlık, yani anomali ya da bir hastalık olup olmadığını çoğu zaman anlayabiliriz. Her zaman değil, her hastalık için değil. Çünkü e, bebeklerin sağlığı ya da hastalığı sonradan da ortaya çıkabilir. Sağlığı sonradan da bozulabilir. Ama genel çerçeve şudur günümüzde. Birincisi, kromozom hastalıklarının saptanabilmesi amacıyla gebeliğin ilk üç ayının sonunda on bir on dört tarama testi ya da ikili test ya da kombine test denilen işlemin yapılması. Bu işlem sırasında bir detaylı ultrasonla bebeğin bütün vücudunun incelenmesi, varsa majör bir anomali bunun tespit edilmesi. Aynı zamanda alınan kan örneğiyle, anneden alınan kan örneğiyle kromozom hastalığı açısından tarama yapılması. İkincisi de ultrasonografi ile ikinci üç ayda, bu sefer yirmi iki yirmi üçüncü haftalarda detaylı ultrasonla bebeğin detaylı olarak incelenmesi. Bu iki inceleme sayesinde bebeklerde olabilecek anomalilerin, sakatlıkların diyelim, yüzde seksen doksanını tespit etmek mümkündür. Böylelikle çok büyük oranda bebeğin sağlığından emin olmuş oluyoruz. Ancak yine de sonradan ortaya çıkan bazı hastalıklar veya geç bulgu veren bazı hastalıklar yüzünden bütün hastalıkları teşhis etmek mümkün olmayabiliyor. Bazı organlarda teşhis kolay oluyor, böbrek hastalıklarında olduğu gibi. Bazı organlarda zor oluyor teşhis, kalpte olduğu gibi veya beyinde olduğu gibi. Oysa geç ortaya çıkan ve çok önemli sorunlara neden olan bazı hastalıklar yine beyinde olabiliyor. Ama temel çerçeve bizim iki dönemde detaylı ultrasonla bebeğin sağlığını incelememiz. Ultrasonografi bebekler için zararı olmayan, gerçekten çok da işe yarayan bir alet. En fazla güvendiğimiz, bebek sağlığını değerlendirme açısından en fazla güvendiğimiz yöntem.